Marife ise neden marife? Bir bakalım marife mi? Evet. Şimdi şuradan bir yuvarlak alalım ve kelimemize bakalım. Başında harfi tarif var mı? Var. El. Peki sonunda tenvin yok mu? Yok. Ötre harekeli. O zaman bu bir marife isim. Evet, bu güzel. Bunu koyduk cebimize. Şimdi ikinci isme bakalım. İkinci ismin özelliklerine. Bu isim marife mi? Nekra mı? Nekra. Neden nekra? Bir bakalım ona da. Aynı rengi almaya çalışıyorum. Evet, yuvarlağımızı alalım. Bakın sonunda tenvin var. Nekra olduğu bariz belli. Çünkü başında el takısı olmaz. Peki şimdi elimde iki tane kelime var yan yana gelmiş. İlk kelimesi marife, ikinci kelimesi nekra. Peki marife olan bir kelime yan yana gelmiş iki kelimenin ilk kelimesi ne olabilir? Şimdi tabii bu arada programı da öğrenmeye çalışıyorum. Dedim ya bu doğaçlama oldu. İşte birleştireyim bunu, isim cümlesi yazayım dedim. Sonra dedim ki bir dakika, isim cümlesi olabilmesi için önce başka bir şey olması lazım. Bunlar acaba mübteda haber mi? Onu bir araştırayım. Hemen oraya kanalize oldum ve marife iki isimden oluşan bir yapı var elimde. İlk kelimesi marife. Bu mübteda mıdır acaba? Mübteda olup olmadığını nasıl anlarım? İkinci kelimeye de bakmam lazım. Nekra mı? Eğer nekra ise o haber olabilir. O haberse, ikinci kelime haberse nekra olduğu için ilk kelimede, ilk kelimede marife olduğu için mübteda olur. Evet, ikinci kelimede nekra ve haber, ilk kelimede marife ve mübteda. Bu şekilde analizimizi, incelememizi yaptık ve şu kanıya vardık ki bir isim cümlesi mübteda haberden oluşur. Mübteda marife, haber nekra olmak zorundadır. Elimdeki bu yapı bir haber ve mübtedayı ihtiva ettiği için isim cümlesidir. Bakın, isim cümlesi ortaya çıktı.